Evvelsi gün Ankara'da herhalde olması lazım. Bir tane oyun parkında bir tane otizmli çocuğu almamışlar. Diğer çocuklara zarar verilmiş. Miş. Elhamdülillah büyük bir ihtimal çocuğun annesi şikayet etmiş. Abi hangi belediyesi Allah razı olsun, amin. Amin. Bak parti söylemedim abi, hangi belediyesiydi fark etmez. Ne yaptılar abi? Belediyeden hemen geldiler abi. 204 bin lira ceza. Adam hep kapatın burayı hemen. Kapat hadi hadi kapat burayı, boşaltın burayı. Oh Allah beter etsin, amin. Amin. Ne olmuş lan, otizm çocuk sana mı battı? Gevşekler. Ne yapacak çocuk sana? Terörist mi lan bu? O çocuk orada en fazla toplarla oynayacak. Madem koca firmasın, madem koca bir alışveriş merkezinin altında bilmem nesin. O çocuğun başına bir tane orada çalışan illaki vardır. Koy çocuğun başına. Çocuğun başında bekle. Niye maaş alıyorsunuz oğlum siz? Ne yaptı o çocuk sana yani? Çocuk da dünyalar tatlısı, dünyalar güzeli bir çocuk ya. Bazı çocuklar var hakikaten öyle yani, kınamak için konuşuyorum. Yani çocuk oyun parkına giriyor. Yemin ediyorum millet çocuğu görünce kaçıyor ya. Diğer çocuklar ondan kaçıyor. Öyle çocuklar var. Ona bir şey demiyorlar. Hiperaktif. Lan ne hiperaktifi? Terörist lan bildiğin.